Dördüncü mağaza. Bununla ilgili bir yani mağazayla ilgili bir sorunuz olsa önümüzdeki hafta Erokspor, daha doğrusu Cuma günü maçımız. Bununla ilgili değerlendirme alalım.
Evet, tabii bugün mağazamız yine Forum A V M'de açıldı. Öncelikle bir kulübün kurumsallığı bu tür alanlarda kendi rengini, formasını taraftarlarına ulaştırmakla büyüyor. Biz bu anlamda Diyarbakır'daki bugün dördüncü mağazamızı açtık. Tabii bunu çoğaltma hedefimiz var. Diyarbakır dışında İstanbul, İzmir, Adana, Mersin gibi kentlerimize de bu tür store mağazalarımızı taşımayı hedefliyoruz. Hatta yurt dışında da yakın zamanda Almanya'da bir store mağazamız açılacak. Bunlar kulübümüzü büyüten çalışmalar. Bu anlamda bugüne kadar emeği geçen bizden önceki yönetimden görev alan arkadaşlarımıza, bu dönemde görev alan arkadaşlarımıza bu mağazamızın açılışından dolayı, katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Ve buradan e, taraftarlarımıza bir çağrımız olacak. E, bu hafta Cuma günü e, önemli bir karşılaşma. E, şampiyonluk mücadelesi verdiğimiz takımlardan biri Erokspor. Ben buradan e, bütün e, Ahmetleri, Amedsporluları e, Cuma günü karşılaşmaya davet ediyorum. Her zaman söyledik, Amedspor'un gücü taraftarından geliyor. Amedspor'un renkleri e, o statta bütün koltuklarda yer almalı. Ben bütün Amedsporluları Cuma günü karşılaşmaya buradan sizler vasıtasıyla davet etmiş oldum.
Teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Ve sonraki sıra
Tamam.
Nasıl devam ediyoruz? Karşı tarafın hecesi yok.
Seyirci vermese bir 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 gidebilir miyim?
Önümüzde bir ön ses hecesi var. İşlemlerini bilip o zaman iki miktar çıkıyor.
Tamam.
Ondan sonra buraya da tire bırakacağım. O heceyi aynı şekilde buraya da bırakacağız.
Tamam. Ne olursa olsun bir de ben yapabilirim.
Bak bunu yazdık ya. Bunu heceyi yazdık ya. Ondan sonra.